Önerge hakkında konuşmak isteyen Antalya Milletvekili Kemal Bülbül.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, işin paradoksu şu ki yasa tasarısını görüştüğümüz konu direkt Rusya ile alakalı ve Rusya da şu anda Ukrayna'yı işgal etmiş durumda. Yani biz nükleeri görüşüyoruz. Bu nükleer dünyanın yaptırım uyguladığı Rusya ile alakalı. Biz Rusya'ya ayrıcalık tanıyoruz. Bakar mısınız şuraya? Bu nasıl bir paradokstur böyle? Ve ondan sonra da Ukrayna halkının yanında olduğumuzu, Ukrayna ile dayanışma içerisinde olduğumuzu söylüyoruz. Stratejik oylamalarda çekimser kalınıyor. Böyle bir şey olamaz. Rusya Ukrayna'yı işgal etmiştir. Bu insanlığa ve Ukrayna halkına karşı işlenen bir suçtur, sistematik bir suçtur. Nasıl ki Suriye işgalinde, nasıl ki Kuzey Irak işgalinde olduğu gibi suçtur ve bu suçtan derhal vazgeçilmelidir. Ee, ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümeti de buna karşı açık ve net bir tavır almalıdır. Bunun başka bir tarifi olamaz. Bakınız, dünyada bir paranoya gelişti. Kimi kendini Napolyon'a benzetiyor, kimi George Washington'a benzetiyor, kimi ikinci Abdülhamit'e, kimisi Rus Çarı'na. Ya böyle bir paranoya. Niye kendiniz olmuyorsunuz? Hayırdır? Kendiniz olduğunuzda sorun ne oluyor? Hangi bunalıma girdiğinizde başkasına benzeyerek siyaset yapmaya çalışıyorsunuz? Yani dünyanın geldiği bu noktada neoliberalizm iflas etmiştir. Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi, tüm kurumlar bir çürümüşlükle karşı karşıyadır. Hepsinin yapısal olarak, içerik olarak, yürütme ve yöntem olarak gözden geçirilmesi gerekir. Hepsi, bu saydığım kurumların hepsi. Gelinen noktada Fukuyama'nın ifade ettiği reel sosyalizmin çözülüşüne atıfta bulunarak demişti ki, neoliberalizm insanlığın gelip geleceği son noktadır demişti ve neoliberalizmi insanlığın bundan sonrası için siyasi bir seçenek olarak sunmuştu. Oysa bugün neoliberalizm işgalle katliam yapıyor, efendim istilayla katliam yapıyor ve neoliberalizm politik olarak da yapısal olarak da iflas etmiş durumda. Ve siz de kapitalizme teşne oluyorsunuz. Ve siz de yandaş tırşıkçı kapitalistler üretiyorsunuz. Sizdeki tırşıkçı kapitalist üstelik. Teneke kapitalizmi sizinki. Sizinki çalıp çırpma, sizinki efendim yağmalama kapitalizmi. Avrupa'daki burjuva sınıfı gibi kökten gelen bir şeyi de yoktur yani. Devlet besliyor, efendim burjuva oluyor. Böyle burjuva olur mu? Bu soysuzdur, bu teneke burjuvadır. Böyle bir burjuvazi olamaz. Hiçbir üretimi de yoktur. Halka, işçi sınıfına, emekçilere zulmetmektedir. Ve Ukrayna'nın işgalinde Kürt sorunundan tutun Orta Doğu'ya, Türkiye'de yaşanan çeşitli sorunlardan tutun dünyadaki toplumsal barışa kadar her şeyi etkileyen makropolitik bir sorun vardır. Bunun da bilinmesi gerekir. Tam bu noktada savaş ve barışı gündeme getirmek lazım. Napolyon'un Rusya işgali sırasında Lev Tolstoy Savaş ve Barış'ı yazmış. Savaş ve Barış'la aslında manzum bir şiir ortaya koymuştu. Bu manzum şiir barışı öneriyordu. Bakın şimdi tekrar Tolstoylara, tekrar Dostoyevskilere, Gorki'lere, Şolohovlara, tekrar Cengiz Aytmatovlara ihtiyaç varken ne yazık ne ayıp ki bunların yasaklandığı gibi spekülasyonlarla karşılaşıyoruz. Ve bu arada sevgili başkan, değerli vekiller, Kiev'e atılan bomba Antalya'ya düştü. Antalya'ya, bir Antalya vekili olarak söylüyorum bunu. Bunu bilmeniz lazım. Kiev'e atılan her bomba Antalya'ya düşüyor. Neden? Çünkü Kiev'den üç milyona yakın turist, Rusya'dan altı milyona yakın turist gelecekti. Turizm olacaktı. Antalya esnafı heyecanla Nisan ayının gelmesini ve turizm sezonunun açılmasını bekliyor. Pandemiyle Antalya vuruldu. Efendim yoksullukla, zamla Antalya vuruldu. Limanını satarak, limanına, Antalya limanına darbe yapıp Katar'a satarak Antalya vuruldu. Yetmedi. Şimdi Ukrayna'nın işgaliyle de Antalya ve Antalya nezdinde de Türkiye vurulmuş. Turizm emekçisi, turizm esnafı vurulmuş oluyor. Bu anlamda buna bir çözüm bulunmalıdır. Bir an önce böyle savaşın tarafı mı değil mi, efendim ikisiyle de ilişkilerimiz iyi gibi e, diplomatik olarak belirsiz olan şeylerle bu çözülemez. Ve e, gerek Antalya esnafının gerek giderek Türkiye ekonomisinin bundan etkileneceği durumunu özellikle de dikkate almak ve buna göre çözümleyici bir politika üretmek bölgesi.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Antalya'nın durumuna tekrar dikkat çekiyorum ve nükleer santrallerden biri Mersin'de, biri Sinop'ta, biri de e, Gazi Emir nedeniyle İzmir'de nükleer atıklar. Bakar mısınız? Çizdiğinde bir üçgen oluyor. Türkiye nükleer radyasyon üçgenine sıkıştırılmış durumda. Bu üçgen Türkiye'nin doğasına, toprağına, insanına, her şeyine zarar veren bir şeytan üçgenidir. Ve burada şimdi sevgi ve saygıyla andığım, biraz önce ismini de söylediğim dünya edebiyatının en büyük şairlerinden biri Mayakovski'nin şiirinden, Yas- Sergey Yasenin'e yazdığı şiirinden şu bölümle bitirmek istiyorum izninizle. Eğlenceye ayıracak zamanı yok gezegenimizin. Yarınlardan koparıp almalıdır mutluluğu insan. Şu yaşamda en kolay şey, en kolay iştir ölmek. Asıl güç olan yepyeni bir yaşama başlamak, yepyeni bir...
Sevgili başkanım, izninizle.
Ya vermiyorum genelde ya.
Peki, teşekkür ediyorum. Yepyeni bir yaşam için dünyanın, Türkiye'nin, bölgenin ve Türkiye halklarının onurlu, eşit bir barışa ihtiyacı var. Bu bizim görevimizdir hepimizin. Görevi üstlenin.